Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda, Huawei Mate X'i araştırarak masaya yatırdık ve bu videoda inceledik. Bu telefon yani Huawei Mate X katlanabilir telefon piyasasına bomba gibi bir giriş yaptı. Geçtiğimiz günlerde yaptığı tanıtım ile katlanabilir telefonu Galaxy Fold'u tanıtan Samsung'a resmen yanıt gibi bir hamle, Huawei'den Mate X cihazıyla geldi. Huawei Mate X'in teknik özellikleri. Ekran 8 inç 2480 x 2200. Yonga seti Huawei Kirin 980. Arka kamera 40 + 16 + 8 megapiksel. Ön kamera 40 + 16 + 8 megapiksel. RAM 8 GB. Dahili depolama 512 + 216 GB. Batarya 4500 mAh. İşletim sistemi Android 9. İsterseniz sizinle beraber Huawei Mate X'i inceleyelim. Huawei Mate X'in ilk bakıştaki en fazla dikkat çeken özelliği çentiksiz olması geliyor. Son senelerde çıkan telefonlar çentik ile karşımıza çıkmıştı. Huawei Mate X ise tamamen çentiksiz ve bu durum ilk dikkat çekici özellikler arasında geliyor. Bu özellikte telefonu diğerlerinden ayıran en büyük özellik. Huawei Mate X ön tarafta 6.6 inç, arka tarafta ise 6.38 inç olmak üzere iki ekran ile bizleri karşılıyor. Telefon açıldığında ise karşımıza 8 inç boyutunda bir ekran çıkıyor. Huawei Mate X ekranı katlı kapalı haldeyken 2480 x 1148 piksel ekran çözünürlüğüne sahip. Ekran açılınca ise 2480 x 2200 piksel gibi muhteşem bir çözünürlüğe sahip oluyor. Esnek bir OLED ekran paneline sahip cihaz, Falcon Young menteşelerle açılıp kapanabiliyor. Telefon katlandığında 11 mm, açıldığında ise 5.4 mm kalınlığa sahip oluyor. Huawei Mate X'in işlemcisi de göz dolduruyor. Cihaz Huawei üretimi 7 mm Kirin 980 ve Balong 5000 işlemcilerini barındırıyor. Balong 5000 işlemcisi 5G modem desteği sunuyor. Cihaz üzerinde 4 adet 5G anten bulunduruyor. Bununla birlikte 6 GHz bağlantı ile 4.6 GB per second bağlantı hızına kadar çıkabiliyor. Böylece 1 GB'lık bir dosyayı 3 saniyede indirebiliyor. 8 GB RAM kapasitesi bulunan telefon Samsung Galaxy Fold'a göre biraz geride kaldı. Aynı zamanda cihaz 256 GB'a kadar hafıza kartı desteği de sunuyor.
Leica üretimi 3 kamerası bulunan cihazın f/1.8 diyaframa sahip 40 megapiksel kalitesinde ultra geniş açılı ana kamerası bulunuyor. Ana kamerayı f/2.2 diyafram değerinde 16 megapiksellik ultra geniş açılı ikincil bir kamera destekliyor. Huawei Mate X batarya olarak da son derece donanımlı. 4500 mahallesi batarya kapasitesine sahip cihaz 55 Watt'lık Huawei Supercharge teknolojisini kullanıyor. Aynı zamanda telefon şu ana kadar piyasadaki en hızlı şarj olabilen cihazlar arasında geçiyor. Huawei Mate X tam 30 dakikada %85 şarj olabiliyor. Arkadaşlar, sizler için katlanır tasarımıyla göz dolduran Huawei Mate X cep telefonu hakkında sıkça sorulan soruları yanıtladık. Huawei Mate X'te hayalet ekran var mı? Hayır, eklenti olarak alınabilir olan hayalet ekran, kendiliğinden gelmiyor. Huawei Mate X kaç mAh? 4000 mAh olan cihaz, 55 Watt hızlı şarjı sayesinde kısa süre içerisinde şarj edilip uzun zamanlar kullanılabiliyor. Huawei Mate X su geçiriyor mu? Evet, suya karşı dayanıklılığı bulunmayan ürün, su sıçramalarına karşı dayanıklılık gösteriyor. Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bu videomuzda, katlanabilen Huawei Mate X cep telefonu konusunu ele aldık. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bu videonun faydalı olduğuna inanıyorsanız ve bu tür videoların daha sıklıkla gelmesini istiyorsanız, öncelikle videoyu beğenmeyi, sonra kanalımıza abone olmayı ve çanı aktif etmeyi lütfen unutmayınız. Yorumlara hangi konulardan bahsetmemizi istiyorsanız yazabilirsiniz. Yeni ve bilgilendirici videolarla görüşmek üzere, hoşçakalın.